Trump yine döktürüyor. <laughs> Kanada'yı ilhak edeceğiz dedi. İşi o noktaya kadar götürdü. Panama kanalı ile ilgili açıklamaları var. Panama tarafından açıklamalar var. Veriler açıklandı. I S M verileri geldi. Açık iş sayısı verileri geldi. Beklentilerin bayağı üzerinde geldi. Üzerinde gelmesi, I S M verisinin de iyi gelmesi. Bir dakika, enflasyonist baskılar oluşacak galiba Amerika'da tekrar. Ve Fed faiz indirimlerinde öyle çok da agresif olmayacak. Atlanta Fed Başkanı Bostic'ten de bir açıklama geldi. Dedi ki temkinli ilerleyeceğiz faiz indirimleri konusunda. Türkiye tarafında da emekliye, işçiye yapılan zamlar ortada. Uzun uzun <laughs> konuşmaya gerek yok. İyice güdükleşti. on dört bin dört yüz lira mı oldu? Öyle bir şey en düşük emekli maaşı. Bakın arka arkaya zamlar açıklanıyor. Benzine, motorine zam. Neymiş efendim? Petrol fiyatları artıyormuş. Ulan bir dolar arttı, bir dolar. yetmiş altı dolardan yetmiş yedi dolara geldi diye hemen fırsat kolladılar ve hop yapıştırdılar zammı. Dolarda bir yükseliş eğilimi varmış. Bir dakika, dolar yükselmiyor. Parite geri çekiliyor. Parite geri çekildiği için dolarda yukarıya doğru bir hareket var diyorsun. Anlamıyorlar. Keşke yükselse bu arada. Keşke gerçek değerine gelse de turizmcinin, ihracatçının da biraz yüzü gülse, vatandaşın da yüzü gülse. Bu piyasada da bir hareketliliği ve canlanmayı beraberinde getirir. Vatandaş da rahatlar, bir nefes alır ama öyle bir tablo yok. Ona rağmen bahane ettikleri konuyu söyleyeyim. Benzin ve motorinle ilgili olarak. Dünyada petrol fiyatları artıyor. Gülüyorum. Türkiye'de de dolar artıyor. Onun için biz benzine, mazota zam yapıyoruz kardeşim diyorlar. Haşırt diye yapıştırdılar. Peki dünyada petrol fiyatları artıyor. Alkol fiyatları da mı artıyor? Alkole niye zam yapıyorsunuz lan? Alkole de zam yaptılar arkadaşlar. Onun öncesinde sigaraya da zam yaptılar biliyorsunuz. Arka arkaya zamlar geliyor. Özel sektör bu zamları yapıyor olsa anlayabilirim. Asgari ücret arttı falan filan. Bunları maliyet olarak görüyorlar. Ondan dolayı zam yapıyorlar diyebilirim ama bu sigara zamlarının sebebi özel sektör değil. Alkol zamlarının sebebi özel sektör değil. Mazota, benzine yapılan zamların sebebi özel sektör değil. Hatta ekmeğe yapılan zammın sebebi özel sektör değil. Daha çok öpecekler. Şubat'a girdiğimizde, o ilk maaşı aldığımızda açlık sınırının altında çoktan kalmış olacağız arkadaşlar. Borsa dokuz bin dokuz yüz yetmiş iki seviyesinde. on binin bir tık altında, on binin üzerinde kalıcı olacağını, on beş bine doğru gideceğini düşünüyorum. Çünkü ucuz kardeşim. Yurt dışı borsalara göre ucuz kaldı. Ondan dolayı bir talep olacak diye düşünüyorum. Dolara bakıyoruz otuz beş otuz yedi, Euro otuz altı ellinin üzerinde, dolar da otuz beş otuzun üzerinde. Altın onsu yine yukarıya doğru gitti. Özellikle Amerika'da gelen veriler sonrasında biraz da bu didişmeler nedeniyle. Çünkü Trump biliyorsunuz herkese laf atıyor. Tarifeler, Çin'le didişmesi hangi noktaya doğru gidecek ondan da korkuyorlar. O nedenle altın fiyatları iki bin altı yüz ellinin üzerine attı kendisini. Yükseliş eğilimi devam edecek. Söylüyorduk altın fiyatları yükselecek diye.
Diğer metallerde bir yükselme olmayabilir ama altın büyük ihtimalle, çok yüksek ihtimalle iki bin yirmi beş senesinde de hızlı bir yükseliş eğilimine girecek. Parite bir sıfır üç seviyelerinde arkadaşlar. bir sıfır dörtün üzerine atınca wow parite yine gidiyor falan diyenler oldu. Yok arkadaşlar, gitmiyor. Parite geri çekilmeye devam edecek bu koşullar dahilinde. Hele ki Amerika'da gelen bu JOLTS, yani açık iş sayısı verisi, I S M verisi bize gösteriyor ki Fed faiz indirimi konusunda daha da ayak direyecek. Avrupa'da faiz indirmek zorunda kalacağı için aradaki fark açılacak. Euro'ya olan talep azalacak, dolara olan talep artacak. Bu da doların yukarıya doğru gitmesini beraberinde getirecek. Pariteyi ne bekliyorsun? Valla bu sene içerisinde ben birebir bekliyorum. Hatta bu sene içinde demeyelim, ilk çeyrekte ben birebir seviyelerini göreceğiz diye düşünüyorum arkadaşlar. Avrupa'nın faiz kararı bir gelsin, Amerika'nın faiz kararı bir gelsin. Zaten parite üzerindeki etkilerini yavaş yavaş görürüz. Bizim de ilk toplantı, Merkez Bankası toplantısı benim memlekette olacakmış. Hadi bakalım. Eskişehir'e gidiyormuş Merkez Bankası yetkilileri. Orayı da yakından takip edeceğiz. Panama A B D gerilimi artıyor arkadaşlar. En son Panama Bakanı'ndan bir açıklama geldi, Dışişleri Bakanı'ndan. Panama Kanalı bizim için egemenlik başlıklarından birisi dedi Panama Kanalı için. E bir zahmet yani, Panama'nın başka bir şeyi yok. Bir de bandıraları var değil mi? Panama bandıralı falan. İlk offshore ülkelerinden birisi olabilir Panama. Trump'ın Panama Kanalı bizimdir falan filan <laughs> söylemlerine gıcık oluyor adamlar. Tepki gösteriyorlar ama o iş o kadar büyür. Çok fazla büyümez. Çünkü Panama Kanalı önemli bir ticaret kanalı. Trump da bir iki laf atar, ondan sonra bu konuyu kapatır diye düşünüyorum. Amerika-Çin gerilimi her geçen gün biraz daha artmaya devam ediyor. Ticaret savaşları diyorlar bunun adına ve büyüyor bu savaş. Niye büyüyor diyeceksiniz. Çünkü artık Çin'in de eli güçlü. Amerika bir kurşun attığı zaman Çin de bir kurşun atarak karşılık verebiliyor. Nitekim Amerika Çin'e yaptırımlar uyguluyor şirketler üzerinden. Çin de Amerikalı şirketlere uyguluyor. E bundan da piyasa nasibini alıyor. Trump Kanada konusunda da açıklama yaptı. Ekonomik olarak ilhak edeceğiz dedi. Bence çok önemli bir başlık bu ya. Niye çok önemli? Hadi Meksika'ya bulaştın. Hadi Çin'e bulaştın. Hadi zorladın Panama'ya da bulaştın. Kanada'ya niye bulaşıyorsun? Çünkü Kanada Amerika'nın kıyısında olan, Amerika kıtasında olup Amerika'nın kıyısında olan en güçlü ekonomilerden birisi haline gelmiş durumda. Artık rakip oldu Amerika'ya. Büyük bir güç haline gelmeye başladı. Amerika Kanada ile arasına bir mesafe koymaya çalışıyor. Eğer o mesafeyi koymazsa çünkü yarın öbür gün çok daha güçlü bir rakiple karşı karşıya kalacağını düşünüyor. Bana göre onun için sen çok büyüdün biraz dur bakalım demeye getiriyor Kanada'ya. Onun için Trump'ın bu açıklamaları, yani boş yere delilik mellik değil. Hani diyorlar ya Trump delilikten yapıyor. Hayır kardeşim, delilikten falan değil. Adam son derece akıllı, son derece Pragmatik, son derecede adımlarını atarken, söylemlerini dile getirirken belli mantıklarla ilerliyor. Adamı sevmeyebilirsiniz, ben de sevmiyorum. Ama sonuç itibariyle adamın yaptığı işler akılcı işler, söylemler akılcı söylemler. Çin'i engelleyemediler, şimdi bir de başımıza Kanada'yı açmayalım diyorlar. Gelelim borsadaki satış baskılarından birine daha, Amerika tarafı için söylüyorum bunu. <laughs> Nvidia C E O'su çıktı arkadaşlar, konuşma yaptı. Şimdi C E O çıkıp konuşma yapınca ne olur? O hisse yükselir. yüzde altı değer kaybetti C E O konuştuktan sonra. Nvidia C E O'su konuştuktan sonra yüzde altı değer kaybetti Amerika'da. Ne konuşmaymış be. Amerika'da Amazon yapay zekaya on bir milyar dolar ayırdı. on bir milyar dolarlık yatırım yapacağını açıkladı Amazon. Rakamlara bakar mısınız? Bizim Merkez Bankası'nın dörtte biri. Merkez Bankası'nın swap hariç net rezervlerinin dörtte biri kadar yapay zekaya yatırım yapmayı planlıyor. Biz ülkecek iki milyar dolar yatırım yapmıyoruz yapay zekaya. Bundan elli yıl sonra falan yerli yapay zeka yapacağız falan diye çıkabilir birileri. Ulan bugün yapacaksın. Bugün bak herkes yapay zeka meselesine saldırıyor. Herkes teknolojiye saldırıyor. Sen hala hikaye okuyorsun. Bak bizi emekli maaşlarına boğdular. Yapay zeka ile ilgili hiç kimsenin hiçbir şey yaptığı yok. Bir konuşmada bir ara bir Sayın Cumhurbaşkanı kuantum bilgisayarlar falan filan dedi. O da o günün konjonktürüne uygun bir konuşma olduğu için yani. Yoksa yapılacağından falan değil. Sadece Amazon mu yapay zekaya yatırım yapıyor? Hayır, Google da yapıyor biliyorsunuz. Facebook yapıyor. Yani Meta grubu yine yapay zekaya çok ciddi yatırımlar yapıyorlar. Microsoft yapay zekaya ciddi yatırımlar yapıyor. Şimdi bunlar şirket bazında ama bununla da bitmiyor. Trump yine bir şirket kanalıyla Amerika bütçesinden yirmi milyar dolarlık yapay zeka ve teknolojiye yatırım yapılmasını destekleyeceğini açıkladı. Görüyorsunuz değil mi devlet politikalarını? Şimdi devlet politikası budur. Sen eğer ki gelişmek, büyümek, kalkınmak, vatandaşlarına bir refah sunmak istiyor isen eğer kademeli olarak bu adımları atmak zorundasın. Sadece faizi arttırdık birader daha ne istiyorsun? Faizi indirdik birader daha ne olacak kafasıyla bu işlerin yürümeyeceğinin en net göstergesi. Ya da bak görüyor musunuz biz doları baskıladık enflasyon düştü. <laughs> Yok öyle bir dünya. Öyle bir dünya yok. Bunu Çin de yapıyor. Doları baskılıyor yuana karşı. Bunu Japonya da yapıyor. Yeni gerektiğinde baskılıyor. Daha yeni açıklama yaptı. Bunu Avrupa ülkeleri de yapıyor. Gerekirse Amerika da yapıyor. Ama ve lakin onun öncesinde bir başka şey yapıyorlar arkadaşlar. Önce tarıma yatırım yapıyorlar. Birinci sırada. Bakın açık ara birinci sırada önce tarıma yatırım yapıyorlar. Yani karınlarını doyuruyorlar. Birinci sıra bu. Karınlarını doyuruyorlar. Sonra diyorlar ki ya enerji alanında da kendimizi geliştirmek zorundayız. Çünkü enerjiyle ilgili bir Bağımlılığımız olursa büyük problem yaşarız yarın öbür gün. Doğal kaynaklarına bakıyorlar. Mesela petrol arıyorlar, doğalgaz arıyorlar falan filan. Bulamadılar Çin gibi. Çin'de nasıl bulunmuyor da tartışılır da belki de buldular. Rezerv olarak kenarda tutuyorlar. O da olabilir. Ama diyelim ki Çin gibi bulamadılar. Bu sefer ne yapıyor akıllı devletler? Mesela lityum kaynaklarını geliştiriyor. Çin lityum kaynakları olarak dünyada ikinci sıraya yükseldi. onuncu sıralarda falandı. Oradan çat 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 ikiye geldi. Diyeceksiniz ki lityumun ne önemi var? Çok önemi var. Elektrikli araçlar, elektrikli tüm enerji kaynakları neyse artık. Lityum buralarda kullanılıyor ve Çin buralara yatırım yapıyor ve vatandaşını teşvik ediyor. Yerliyi teşvik ediyor. Yani yabancıyı değil. Yerli yatırımcıyı teşvik ediyor. Diyor ki lityum kaynağı bul bana. Ara, bul ve ikinci sıraya yükseliyor. Para veriyor, devlet olarak destekliyor, önünü açıyor ve enerji alanındaki o kaybını da telafi ediyor. Üçüncü sırada ne yapıyor? Teknolojiye geçiyor arkadaşlar. Bu sıralama bu bir iki yılda olan bir şey değil. yirmi beş yıldan bahsediyorum. otuz yıldan bahsediyorum size. Bunu Güney Kore'de de görebilirsiniz. Bunu Avrupa ülkelerinde de görebilirsiniz. Bunu Amerika'da da görürsünüz. Önce tarım, sonrasında işte madenler ve ulaşım aynı anda. Sonrasında enerji, enerji kaynaklarının bulunması. İşte Amerikan filmlerinde görüyorsunuz. Ne yapıyorlar? Gidiyorlar altın arıyorlar. Ne yapıyorlar? Gidiyorlar petrol arıyorlar. Ama onun öncesinde çiftçiler geliyor, Amerika'daki tarımı kalkındırıyor falan. Bir sonraki aşamada ne yapıyorlar? Teknolojiyi iyice geliştiriyorlar. Sanayiyi geliştiriyorlar. Bir sonraki aşamada yüksek teknolojiye geçiyorlar. Bir sonraki aşamada uzay teknolojisine geçiyorlar. Ve bunların hiçbir tesadüf değil arkadaşlar. Çok akılcı bir şekilde sırayla yapılıyor. Onun için Çin lityumda dünyada ikinci sıraya yerleşiveriyor. Elektrikli araç satışlarında mesela B Y D Türkiye'ye de geldi biliyorsunuz. Tesla'yı geçmek üzere. Aralarında bir savaş var, rekabet var ama Tesla'yı büyük ihtimalle geçecek. Ha, bu arada B Y D ile Çin'de diğer firmaların toplamı, elektrikli araç üreten diğer firmaların toplamı Tesla'yı çoktan takla ata ata geçtiler. Ülke olarak bakarsanız çoktan geçtiler. Hindistan'a dönüp bakıyoruz. Büyümede bir daralma var. Hemen adamlar önlem alıyor. Lan bunların hepsi bizden geri kalmış ülkelerdi ya. Vallahi diyorum arkadaşlar. Yani şöyle bir elli sene öncesine gidelim. elli sene çok değil. Tarihte elli senenin hiçbir önemi yok. elli sene öncesine gidelim. Çin bizden geride. Güney Kore, Kuzey Kore bizden geride. Vietnam, Vietnam işte savaşların mavaşların olduğu bir yer. Avrupa savaşta. İkinci Dünya, hatırlayalım lan bunları. Arka arkaya krizler yaşıyor falan filan. Türkiye o dönemde abicim uçuyor kaçıyor. Harbiden uçuyor kaçıyor. Sanayileşiyor, büyüyor ve parası güçleniyor. Yani parası gerçek anlamda güçleniyor o dönemde. bir dolar bir T L'nin gerçek hikayesi işte bin dokuz yüz otuzlu yıllar. O zamanlar gerçekten Türk lirası güçlü. Bugüne Abi nasıl berbat etmişiz, nasıl başarmışız biz bunu ya? Hadi geçtim Amerika'yı, Çin'i, Rusya'yı. Hadi o kadar olamadık diyelim. Niye bir Güney Kore olamadık birader? Bundan yirmi yıl önce ya bana bir iş adamı geldi dedi ki, hatta hükümete yakın bir iş adamı. Hepinizin de tanıdığını biliyorum. Teknoloji alanında, özellikle bu televizyon, beyaz eşya alanında bayağı büyük işler yapıyor. Türkiye'nin bir iki markasından bir tanesi. Dedi ki on milyar dolar bize kaynak aktarsalar biz Güney Kore ile savaşacak panel ticaretine girebiliriz. İki tane o dönemde firma vardı panel üreten. İkisi de Güney Koreliydi. L G ve Samsung arkadaşlar. yirmi yıl geçti üzerinden, yanına Sony ile Panasonic eklendi bildiğim kadarıyla. Bildiğim kadarıyla, yanılıyorsam lütfen düzeltin. Dört tane firma. Ulan sen ülke olarak Vestel'e, Arçelik'e fark etmez ya da hiçbirine. Panele yatırım yapsaydın, bak panele yatırım yapsaydın o gün, şu televizyonlarda, cep telefonlarında kullanılan panele yatırım yapsaydın, bütün dünyaya mal satardın ve acayip büyürdün. Orada tarımın da vardı senin. Tarımını da geliştirseydin, çiftçini batırmasaydın şu anda zaten bunların hiçbirini yaşamıyor olurduk. Yani domates ekmek fiyatını konuşmuyor olurduk. Gıda fiyatlarını konuşmuyor olurduk. Yine sinirleneceğim. Merkez Bankası açıklama yaptı. Gıda fiyatlarında ciddi bir düşüş var, onun için enflasyon düştü. Gıda fiyatlarında sadece meyve sebze, yani işlenmemiş gıda fiyatlarında geçici bir düşüş eğilimi gözlendi Aralık ayında. O da nasıl oldu, neyle oynadılar, nasıl yaptılar bilmiyorum. Çünkü ben düştüğünü görmedim. Ama onun dışındaki bütün gıda fiyatları arttı arkadaşlar. Gıda ürünleri düşmedi ya. Ya ben bu kafayı anlamakta çok zorlanıyorum arkadaşlar. Yani kimi kandırıyorlar? Kimi kandırıyorlar biliyor musunuz? Amerika'dan işte Morgan Stanley'i kandırıyorlar. Adamlar da açıklama yapmış. İşte işlenmemiş gıda fiyatları düştüğü için Türkiye'de enflasyon düştü, düşmüş, ne güzel falan diye açıklama yapmışlar. Düşmediğini hepimiz biliyoruz. İstanbul gelir dengesizliğinde birinci sıradaymış. Türkiye toplamında İstanbul gelir dengesizliğinde birinci sıradaymış arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Şaşırdınız mı? Ben şaşırmadım. Şaşırdığım tek şey şu. Gelir dengesizliği hani Türkiye'nin her yerinde zaten var artık. Bu İstanbul'daki gelir dengesizliği Türkiye'nin her yerine yayıldı. Hani eskiden büyük şehir, kiralar pahalı, İstanbul'da yaşanmaz hikayesi vardı ya. Hayır abi, şu anda Türkiye'nin neresine gitsen yaşanmaz, kiralar oralarda pahalı. E doğalgaz, elektrik zaten neredeyse herkese aynı geliyor. Haşir dinleyen billboard. E benzin, mazot her yerde aynı. İstanbul hani kira olarak ayrışıyordu biraz belki. Bence artık orada da diğer kentler İstanbul'u yakaladı. Hatta bazıları geçti, İzmir, Ankara gibi. Bazı Anadolu kentleri gibi. Evet, hala İstanbul öndedir ama makas ciddi anlamda kapanmıştır. Bunu da söylemiş olalım.